Bu Fener, bu Fenerbahçe'de.
Ben de Fenerbahçeliyim maalesef.
No.
Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bu ne burada?
Aa, şey bu be ya.
Ne, ne sizce? Porto! Şampiyonuz. İki tane Şampiyonlar Ligi kazandık. İki tane Avrupa Ligi kazandık. Dünya Kupası kazandık iki tane. Bir de Süper Kupa kazandık. Buyur agam otur. Şu güzelliğe bakın. Bulgaristan'a hoş geldiniz.
Gazeteci gelmiş.
Bak. Bak. Aa, patlıcandan da ne güzel yemekler yapılır. Atağzına nokta com. Bak ne güzel duruyor.
Bilen yapar.
Aa, bilen yapıyor. Bilmeyen baksın işine. Tabii bilen yapacak. Bilmeyen yapacak. Kirazlar da olmuş. Gülşenoğlu baklavaları var. Bakalım. Selamünaleyküm. Aa, Triliçe burada ha. Vay be, hoş bulduk abla. İnternetten birisi bana yazdı da Gülşenoğlu baklavalarına gelin falan diye sütlü baklava varmış, gördüm. Aa, helal olsun. Burada mı o ya? Aa, çok güzel yapıyorsunuz, helal olsun. Bir pazarı çekeyim sonra almaya geleceğim bir şeyler. Allah razı olsun. Şöyle çekeyim sizi. Çernooçene'ye gelirseniz Gülşenoğlu baklavalarına buyurun. Detaylı birazdan çekim yapacağım. Görüşürüz abla biraz sonra.
Gitmiş almışlar.
Ha? Bana, kan bak bak ama bir kere.
Hamamın sahibi hamamı. Hamam sahibi yazalım.
Hamam mı? Sen hamam nerede? Var mı burada çalışayım mı? Gerçekten hamam.
Onu attık gari yenisini.
Attıyız ha?
Ya.
Ha, açmayacaksın demek ki artık. Ha hepsi. altı Ağustos iki bin yirmi beş. Chernoochene pazarına hoş geldiniz. Çernooçene'nin pazarı çarşamba günleri olur. Bir göz atan bakalım. Karpuzlara da göz atın. Karpuzların kilosu fiyatı altmış dokuz santimde. Baki aga merhaba. Nasılsın, iyi misin?
İnsan nasıl?
Ben deyim ya, bir Chernoochene pazarını çekmeye geleyim dedim.
Ya pazar ama biz önceden buralarda pazar kalktı buradan. O otogarın etraflarında.
Aa, artık orası mı oldu? Aa, eskiden demek ki ta burada başlayalım öte kadar giderdi.
Ha. Buralarda ama burada kaldı. Burada hani önceden yol kapalı diye burada.
Aha, olmadı. Siz ayağı buralardan mı?
Şeye gitti Litva'ya.
Ana ama çek zal, Zalgiris'e mi?
Žalgiris mi?
Ben gibi aksiyoncu.
Žalgiris.
Görüşeceğiz o zaman bak aga. Allah'a emanet ol. Tamam. Ha, hepsi iyi.
Selamlar. Merhaba. Merhaba. Eskiden pazar bu tarafta olanmış değil mi aga?
Sokaktan ama şimdi öyle altı yukarı değiştirdi.
Şimdi hep otogara kadar. Uğraştırırlar bizi. Haydi görüşeceğiz. Tamam. Şöyle çekeyim. Pazardan dolayı ister istemez Çernooçene süper hareketli. Ne güzel. Nerede hareket orada bereket. Böyle olması güzel. Bütün köyler gelmiş toplanmış buraya. Hareketli bölge. İşte genel bir çekem. Yıldız diye kafe var herhalde burada. Ya Rami abla burada mı? Varcan şimdi. Dur çekeyim.
Yap diyorlar çek gelsin.
Bir hatıra çekiyorum aga. Ne güzel şe şenlik var dolmuş Çernooçene. Ne iyi olmuş bak. Ne iyi olmuş. Hangi köyden siz?
Şenol sene be.
Aa, içinden siz demek ki. Dedim mi? Susuz'dan bir yerden mi o taraflardan mı geliyorsunuz?
Susuz.
Burada mı? Ha, Susuz halkı burada. Merhaba agalar. Susuz'a geçen çekmeye vardım sizin şey e, duayı da yayınlayacağım inşallah iki hafta içinde.
Ee, çektin mi kayanın yanını?
Çok Kayanın yanına drone saldım. Acayip güzel olsun. Oralara daha önce gelmiştim. Çekme şarkılar sürüyordu.
Ya Rasim çok iyi söylüyor bak.
Çok iyi sürüyor. Helal olsun. Adam biliyor işini valla.
Sağ ol Rumeli T V ya Rasim bu ya.
Salcan yapacağım. Şimdi Chernoochene pazarını çekin dedim ama bayağı hareketli gördüm. Güzel güzel engin.
Hep de hepten delileri çekme. Deli akıllı insana benzeyenleri çek. Hepten delileri sonra hepten deli dolu hiç
Tabii ki de tabii ki de. İyi temsil edeceğiz. İyi temsil.
Anlamasınlar, anlamasınlar. Hep de vazgeçilmez.
anlamasınlar. Çok deli var değil.
Deli her yerde var abi.
Var mı hepten delileri çek.
Kaçınılmaz. Bizim en büyük deliler bizim Arda olan çıkıyor.
Ardın ol var. Değil onlar uyanık onlar uyanık ardın.
Belli değil mi? <laughs> Öyle öyle. Şöyle bir hatıralık çekeyim.
Sen nereden kendin?
Arnavut Tosçalı taraftan. Allah.
Belli otuz oldu, çok
Allah.
Ya konuşma Tosçalı.
konuşmanın işi var.
Ben karşısında Bözümen var. Bözümen'in arkasında sizin ya Rusalsko'ya oraya oradan yakın canına Rusalsko.
Ya bilirim. Rusalsko'da işte.
Sen nereye iniyorsun karşıda tepede Rusalsko.
Rusalsko'ya giderim ama ben akrabam çok.
O dua yatağı, o dua yatağını görebildin mi oradan anlayabildin mi yerde o taşlar dua yatağı.
Ya ben bilirim varayım oraya.
Ondan karşı o otobüsler.
Sizin ta oradan Karaağaç'a geçeceğiz. Oradan da Susuz'a geçili.
Ya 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 eskiden hep ya oradan yürürlek gelirler bütün köy.
İki, iki saat sürermiş galiba aşağı yukarı.
Biz, biz yürürlek giderdik onlar da gelirdiler peşe. Dualara eskiden hep.
Çok iyi anlaşılmış.
Şimdi yürürlek gidemez.
Çok iyi grubu.
Ayva, ayva, gay korkumuza yürürlek geçemez oradan.
Bir de yollar da kapandı. Eskisi gibi değil.
Ya be ya yok Podrışka yok nemle refa be.
Rusalsk hepten boşaldı. Susuz gene iyi. Ama Susuz'da Rusalsko'da hepsinin adamları Asyongur tarafta olduğu için onlar yönetiyor bütün her şeyi.
Orada.
Susuzlar dönmeye başladı belki. Başladı onlar yazlık mızlık yap.
Çok birlik beraber. Aynı bizim hallar gibi. Susuz. Çok iyi o konuda.
Bezvodnolar dönüyor şimdi.
Döneyim mi?
Üçüncü, üçüncü kuşak dönüyorlar. Dedeleri gitmişler macir ırlığı şimdi dönüyorlar.
İyi yapıyorlar.
Villa yaptırdılar.
Orada tek sıkıntı Ofat. Bayağı sıkıntı orada be. Ofat. Rusalsko'ya bile koydular anten tarafı artık.
Sezai yaptıracak şimdi, Sezai'ye söyleyeceğiz eniştem ama ya bizim güveye.
Yapması lazım. Öyle hak eder. İyi o zaman görüşeceğiz gene hepsi. Hakan biraz çeken. Hatıra kalsın.
Canı
Hadi görüşürüz susuz akala. Dedi. Selam. Hatıralık çekerim tabi çarşamba, çarşamba pazarının Çernoçene'nin. Hangi köyden siz? Aga buradan mı siz?
Buralıyız abi. Yeri derede bu yana kaç
Her zaman ideren biz öyleyiz. Ardın o tarafta. Şöyle bir hatıralık çekeyim aga. Chernoochene çok güzel bir yer. Eskiden pazar burada aşağıdamış, yukarı götürmüşler. Burası daha hareketli, tam, tam merkez ya. Yukarı insanla uğraşamayın.
Yol açıldı bana.
Kaça kadar sürüyor bu pazar? Saat kaça kadar gidiyor?
Saat birde dağılır her şey.
Hepsi bir değil. Tamam şimdi gezeceğim, bakacağım ne var ne yok diye bir çekeceğim. YouTube'da göreceğiz siz. Samir Bulgarya. Aramayacaklar. Soranlara diğer siz ben ikiziyim onun. Hepinizin iki ikizi var, oldu bitti. Haydi görüşürüz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Rami abla, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim valla. Çernoçene'nin pazarını çekmeye geldim.
Ya ya ya. Bugünkü günde biraz kalabalık bizim yanına.
Kalab İlk defa geliyorum pazarına, bayağı kalabalık ya.
Durun şimdi bekleyin. on sekiz dört beş santim. beş santim var. Sağ ol.
Görüşem diye. Hadi kam. Allah'a emanet.
Haydi kapı.
Evet, karpuzlar altmış dokuz.
Biz kime gideceğiz daha? Kimin yanına gideceğiz?
otuz bir ile bir şey ödedim.
Bu karşıda düğün salonu var, Avalon. Orada Ekim ayında geçen sene e, satranç turnuvasına katılmıştım. Güzel bir mekan, çok güzel. Pazar karşıda yukarıdaymış. Tabii pazara gidelim. Halkı çeken. Çeşmede su var mı acaba ya? Vallahi bakayım acaba. Aa, bereketli. Şapur şupur akıyor. Çernooçene stadı karşıda. Bir ara detaylı çekim yaparım Çernooçene'yi. Serin serin parkı var. Neredeyse Çernooçene'ye çıktık. Ama pazara daha ulaşamadık. Demek ki bayağı yukarı yapmışlar ya. Bakalım.
Başka süreceğim niye soracağım?
Bu park acayip güzel düzenli. Çok güzel bir park yapmışlar. Hatta şuradan bir bakalım. Vay canına. Parkın güzelliğine bakın. Çam ağaçlarının içinde. Serin serin. Burası acaba ne ya? Pansiyonerler kulübü, kulübü mü acaba? Emekliler kulübü mü? Burası neymiş? sıfır sekiz. Font Office.
Ne zaman geleceksin? Ne zaman geleceksin?
Aga burası ne böyle? Hastane değil değil mi?
Değil. Ne zaman geleceksin?
Obştinski ne? Administrasyon. Aa, ondan dolayı demek ki.
Haykam gene gelin.
Çernooçene Obştinski Administrasyon. Okey. Tamam, merak ettim sadece. Görüşürüz abi. Tamam. Oo, pazar burada başlıyor. Çeşme de var. Su var mı diye hemen kontrol edelim. Evet var. Neden kontrol? Çünkü bizim Arnavut taraflarda bazı yerlerde su yok. Çeşmeler var ama kurumuş. Ondan dolayı.
Şuradan başlıyoruz. Neler neler var. Bakın neler neler var. Oh ne güzel. Fasulye, biber.
Acı olur ve biz kendimiz ekmiyoruz mu?
Acı susuz kaldım mı?
Acı yok onlar.
Fasulyeler olmuş valla.
Vallahi fasulyeler güzel ya.
Bakın neler neler var burada. Bunlar küçük fasulye değil mi?
Onlar kaç lira soracaksın?
Enişte anlattık ama bu ne fasulyesi bile? Ha?
O kırk günlük.
kırk günlük ha? Ha, farklı. Bunlar ne kadar fiyat abi? yedi lira kilosu. yedi lira.
Ne kadar be?
Bir kilo.
Biberin kilosu ne kadardı? Biber ne kadardı? beş lira. Bilen. Tamam.
Resim yapıyorsun.
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Ha, domateslerin farklı ya. Farklı türde. Burada karpuzlara bakalım. altmış santim kilosu. Karpuzları karşıda. Ay. Bunlar ne biçim büyük ya. Biber bunlar domates değil mi?
Bunlar cuşka.
Cuşka. Aa, çok Hmm, ne kadar farklı abla ya.
Çok iyi onlar.
Hiç böyle gördüğüm yoktu. Bunlar kilosu kaçtan?
Dört.
Dörtten. Bu ne kadar adam? Bu normal bak.
Bunlar da dört.
O turşu.
Olur, kavurması da etli.
Çatır çatır. Nereden geleyim lan? Ne, nerelisiniz? Hangi bölgeden? Çernooçe'nin içinden.
Evet.
Engin abi çok ilginç. Böyle görmemiştim. Bizde de yapıyoruz ama böyle kocaman ırkı farklı demek ki başka yerde.
Evet, evet.
Çok hoşmuş. Bunlar beş lira mi bunlar da kilosu?
Bunlar beş.
Tamam. Demek ki oradan aynı. Pazar çekmeye geldim. Kolay gelsin. Bereketli günler dilerim. Burada da şarpa kumaşlar var. Çok güzel kumaşlarım var abla. Süper. E sana gar olası geliyor da bunları giyesi geliyor biliyor musun? Ne güzel kumaşlar. Hepten güzeli. Ballara bakalım. Ballardan iyi var.
Merhaba, kolay gelsin. Bereketli günler dilerim. Beş lira mi bunlar?
Ona dökeceğiz şunu gideceğiz.
Beş mi?
Kakao.
Ha, на, на български ли говоря?
На български, да.
Добре, това е на пет лева ли е?
Да, те са пет, това е четири.
Окей. Това е, окей, това е на дванайсет. Това е колко кила е?
Килограм, да.
Килограм.
А трябва по-малко, осемстотин грама.
Tamam, добре.
А, това е клеева тинктура.
Какво е това?
Клеева тинктура, излев.
А, а това се пие така ли?
Ами, то е спирт, се разтваря в клей, стои по двайсет капки.
Ама нищо няма, не е свързано с мед, нали? Или е свързано е?
Не, не, това пак, пак е пчелите, клей.
Не. А, всичко хубаво.
dört yüz yirmiye de var, üç metre.
Ага, патлажан кило с ne kadar? İki lev. Şunun güzelliğine bak, çekebilir miyim şunu bunu? Bak şu güzelliğe bakın. Bulgaristan'a hoş geldiniz.
Gazeteci gelmiş.
Bak. Bak. Aa, patlıcandan da ne güzel yemekler yapılır. Atağzına nokta com. Bak ne güzel duruyor.
Bilen yapar.
Aa, bilen yapıyor. Bilmeyen baksın işine. Bilenden öğrensin gelsin. İyi günler agam. Bu karpuzlar altmış mı santim? Ha onun farklı. Tabi bilen yapacak. Bilmeyen yapacak. Aynen öyle.
Yiyorlar.
Samir Bulgarya abi.
En iyi ben sevdim bak, en iyi beni çek.
En iyi sen çekeceksin abla, geleceksin. Anlatacaksın bir şeyler.
Anlatacağım yani işler öldü.
Öldüm diyorsun.
Ya pazarları gelsinler bir kere kasaba baksınlar kimse.
Samir Bulgarya.
Evet abi. Ne, neden neden öyle oluyor sence? Herkesin bahçesi var. Herkesin bahçesi.
Herkes bahçeden getiriyor artık. Biz de bekleyeceğiz. Ne yapacağız seni?
Çernooçene'ye gene gelir dedim. İnsanlar susuz musuz komuniga bayağı toplanıyor. Komuniga'nın pazar olayım. Ha.
Buna gidiyorum ona sor.
Şunlar mı? Çernooçene'ye geleceklerin oraya da gidiyorlar. Halk bölünüyor ikiye. Hasküfe'de gidiyorlar. Ne bileyim Most'a gidiyorlar falan. Çok rekabet var. Rekabet çok.
Bitirdi de çeşmeden su bitti galiba. Aldın mı? Aldım.
Kolay gelsin abla. На български или на турски? Да питам нещо. А, кому... В Komuniga кога има пазар?
Във вторник.
Вторник.
Да.
Да знам. Благодаря ви. Тук снимам за YouTube. Благодаря ви. Хоп, пардон.
Какво имаш?
Снимам за YouTube.
А, така, това е готово.
Да.
O, en sevdiğim bölüme geldik, et bölümü.
Kebapçıyla beş
Hoppa Yusuf ağam nasılsın?
Hoş geldin be.
Demek sen de var burada bölümün. Kolay gelsin. Allah bin bereket versin ağam.
Hoş gelmişim be kardeşim benim.
Vay canına, sen buradaysan ben senden alışveriş mecbur yapacağım şimdi. Ana çe Allah senden razı olsun.
Ben ısmarlayacağım sen ve.
Çillik'ten geliyor bak ağam. Bratya'da Çeşmata diye çevirme bölgesi var. Kırcaali'de bir tek orada var. Yani Kırcaali'de yedi yirmi dört çevirme yemeği isterseniz Bratya'da Çeşmata. Bratya Çeşmata. Ne yaptı be Bratya? Bratova Çeşmata'ya nasıl gideceğinizi de e, montajda harita üzerinden göstereceğim size. Güzelce anlatacağım zaten haritada. Hasköy'e giderken Kırcaali'den çekilirse gösteririm. Aa, bu kombiler güzel olmuş. Biz de bahçeye gittik ama küçücük çıktı ya bizim Kırcaali bölgesinde. Toşal'da, Ürpek, Halılar bölgesinde böyle kocaman oluyor.
İmkan varsa gel. Alayım yerine gel. Altıda. Akma Fantezi. yirmi lira.
Şey yaparız.
Tamam gel.
Köydeyiz ben şimdi bütün gün görüşürüz.
Tamam. Tamam.
Abi köye geliyor musun?
Ben gelemem ama gelebilirim de.
Ya da çeşme yanında durur musun?
Çeşme'deyim.
Uğrarım ben senden.
Gel. Biliyor musun? Al ister çocukları al.
Her yerde olduğu gibi değil mi? Bir tek bunlar tavuk.
Domuz yok.
Değil mi?
Domuz yok. Danalı tavuk.
Ha, dana tavuk varsa alırım bir, bir tane.
Gerçekten.
Alacağım gerçekten.
Ben ısmarlayacağım. Dur bir kere.
Allah razı olsun senden kesinlikle.
Köfte mi?
Evet. Abi sen aldın iki tane de Yusuf Sezgin, Sezgin Yusuf.
Ya.
Sezgin Yusuf değil mi? İşte bakın Sezgin Yusuf abi ne kadar cömert.
Burada mı?
Evet burada yiyeceğim abi.
Köfte mi?
Ya köfte.
Kebapçı.
E işte et helal olan ise söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim.
Eşeğe geçsen de biz de gitsek ama Sezai Market.
<laughs> Gördün mü Eşe? O ben bırçet uzaktan.
Ekmek.
Ekmek de alayım. Şurada burası sen mi?
Be.
Tamam oturacağım ben şimdi oraya. Çekimde yapacağım. Burasının pazarın bile olduğunu bilmezdim. Eskiden aşağıda mı sen sergi?
Ya ya ya.
Çok iyiymiş orası, tam çekmelikmiş. Şimdi çok bile git yukarı git yukarı.
Ama şimdi daha güzel olacak böyle pazarı yenilecek ya.
Ha yukarıda yapacaklar ha.
Ha bunlar şimdi güzelleşti.
Ha.
Hani pazarı aşağı doğru.
Bir içecek rica edebilir miyim? Bir bas.
Remont, memot olacak. Ne şu?
Ayran var mı abi? Tamam bir tane ayran alacağım. Aga senin ismin nasıl?
Behçet Güneş.
Senin çalışan görmedim ben Cebel'de be, var mıydın orada? Ha sen arada katlıyorsun.
O şeyin, o şef abi bize.
Ha şef mi? Ha.
Yok oraya, oraya gitmiyorum ben.
Sen büyük patronsun demek ki.
En büyük patron bu.
En büyük sensin, helal olsun. Evet.
Çekiyor. Bak bak.
Allah razı olsun. Sezgin Yusuf abinin mekanına buyurun.
Bitirmişler.
Çernooçene'ye pazarına. Aga birazdan konuşacağız gene. Bunları atayım ağzıma.
Çekeyim agam. Hatta sizin yanınıza oturayım ya.
Ha, buyur, buyur, buyur.
Ya İnsan yalnız oturur mu?
Öyle ya, buyur abicim.
Muhabbet lazım, sohbet lazım, gündemi konuşalım. Nereden siz, nereden geldiniz? Çernooçe'nin içinden mi dışından mı?
Yok, biz sanırsam.
Sarnitsa'yı bilmez mi?
Sanıç, sanıç.
Sarnıç'tan ha?
Evet, evet.
Orada şimdi sen Sezgin'i tanıyor musun?
Evet ya.
Bizim enişte.
Evet, evet.
Uzun boylu bile, bayağı uzun.
Evet, evet. Benim yan, benim yanımda bizim mahallede.
Ben Lüleburgaz'da.
Lüleburgaz'dan oraya da gittim. Ergene, Mergene, Çorum.
Ne?
Gezdim hepsini.
Ne?
Hmm.
Bu Fener, bu Fenerbahçeli.
Ben de Fenerbahçeliyim maalesef.
No.
Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bu ne burada?
Aa, şey bu be ya.
Ne, ne sizce? Porto! Şampiyonuz. İki tane Şampiyonlar Ligi kazandık. İki tane Avrupa Ligi kazandık. Dünya Kupası kazandık iki tane. Bir de Süper Kupa kazandık. Buyur agam otur. Sağ ol.
Ha, yok. Yok. Yok yok.
Allah ra Allah razı olsun.
Bak bak. Yok.
Allah razı olsun. Tuzlayacağız.
Şurada ha.
Fenerbahçe bu akşam ma bir Fenerbahçe olarak döşecekler bize.
Vallahi ya.
Mourinho beş para etmiyor. Maalesef.
Öyle deme şimdi. Yeni transferler yaptık, göreceğiz kal.
Her sene görüyoruz abi. <laughs> Bıktık göre göre.
Sana başka.
Şimdi bu niye abi şimdi?
Bundan çekerim ben kendime. Benim YouTube'da videolar paylaşıyorum bile.
Evet.
Pazarları, köyleri, yaşlılarla gitar çalıyorum, müzik yapıyorum. Her şey var bende.
Na, nasıl bulacağız YouTube'da seni?
Samir Bulgarya yazıyorsun. Adım Samir ben.
Ha.
Samir Bulgarya.
İyisin seferci gözlesin ya.
Türkçe. Hmm. Ne diyeceğim ben size? Sen Sırnitsa'da olun. Sırnitsa nereye giderken de be? Hasko'ya.
Karaman, Karaman, ya ya,
Karamansi tarafta.
Karamansu'dan
Karaman.
Hmm.
Kambaniş'e.
Nereye giderken tam
Ya ya.
Raskona Sarnıç'a.
kavşakta yukarı.
Yakınmış. Şey diyeceğim. Orada e, sporlar alayım mı? Mevlütler öyle şeyler. Dualar, mualar, mayalar.
Dualar bitti.
Abi bizim kısmet var. Rahmetli oldu.
Ondan sonra kapandı.
Benim yeğenim sürdü. Çok uğraşırdı, çok yapardı.
Allah rahmet eylesin.
Kızıklı'da, Kızıklı'da yapıyorlar. Bu sene Gumbla'da yaptılar.
Kızı kızı yaptık yaptık.
Kızık.
Bunlar dünmüş ama ya.
Ya ya geç pazar günü.
Ya.
Niye be?
Angel Voyvoda.
Aa, nerede oldu?
Angel Voyvoda.
O, o size yakın mı?
Kan boyan boçu.
Yakın yakın yakın.
Karamansı
Boyan Botevo.
Karam, Karaman, Karaman, Karaman
boyan boçu Angel Voyvoda.
Türk köyü mü orası be?
geçiyor. Türk, hepsi Türk bir ya.
Ha evet evet evet.
Hayır, adı tuhaf. Angelo, Angelo.
Ha şey Bulgarca Angel Voyvoda, Türkçesi Bumbul.
Anladım.
on beş gün önce Kızıklı'da vardı, Koles'te.
Bu pazara hep geliyorsunuz o zaman siz her hafta.
Vallahi geliyoruz be ya.
E, ara ara uğruyoruz işte. Ne yapalım?
Bir gezinti yaparız. On gün.
İyi oluyor değişiklik.
Yani ay o.
Sabah otobüs var değil mi erkenden? Ya da arabalar.
Ya biz arabalar değil, kim nasıl bulsa arabamız var.